Merhaba arkadaşlar. Bugün Trendyol'dan iki bin iki yüz T L'ye aldığımız mikrodalga fırını inceliyoruz. Fırını direkt açtım. İçinde şu şekilde camı çıkıyor. Camını tekerleğini altına koyuyorsunuz. Şu tabağını da üstüne koyup direkt çalıştırıyorsunuz. Şöyle şuradaki termostat şunu en düşük modda, e, şu damla gibi olan buz kırma, bunlar da moduna göre orta, orta, ortanın bir üstü ve en üst olarak geçiyor. Şuradaki, e, dakika ve buz kırmanın kilogramını hesaplıyor. Mesela şu sıfır nokta iki, yani iki yüz gram ürünün donmasını dört dakikada çözer diyor. Ee, şu sekizin yanındaki sıfır nokta dört, dört yüz gram sekiz dakikada çözülür. on iki dakikada altı yüz gram, on dört dakikada sekiz yüz gram ve on sekiz dakikada bir kilo buzu çözer diye işaretlenmiş. Bu şekilde ürün. Boyu küçük, eni ortalama iki buçuk karış, boyu tek bir karış. E, arkaya doğru da aynı şekilde. Zaten Trendyol'da ölçüleri yazıyor. E, şimdi A yüz birden aldığımız bir tane hamburgerin denemesini yapalım. Şöyle en yüksek seviyeye alıp şöyle iki dakikada ısıtalım bakalım. Şimdi ısınma bitti. Şu şekil. Oo, bayağı ısınmış. Şu şekilde kaşarı falan bayağı bir ısınmış. Yani fiyatına göre tam bir fiyat performans ürünü. Bir de şöyle bir tabak tas kebabı dolaptan çıkardım. Bunu deniyoruz. Şöyle iki dakikaya alalım yine. Şimdi yemeğimiz pişti. Biraz ters koymuşuz ama olsun, önemli değil. Şöyle bayağı bir ısınmış.